Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar A Y T'den bakın en baştan en sona doğru konularımızı çekmeye, sorularımızı çekmeye devam edeceğiz. Nasıl K P S S sınavında yardımcı oluyorsak, K P S S sınavını en baştan en sona götürüyorsak A Y T ve T Y T ile ilgili çekimlerimize devam edeceğiz. Yani ilk konudan alıp son konuya kadar götüreceğiz. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki aşağıda verilen ilk çağda Anadolu'da bakın Anadolu'da kurulan uygarlıklar ve başkentleri eşleştirilmesinde hangisi yanlıştır? Sümer, Uruk demiş. Evet, Uruk Sümerlerin bir neyidir arkadaşlar? Bir şehir devletidir, bir kentidir. Bu kalsın. Lidyalılar Sart. Diyeceksin ki hocam Lidyalıların başkenti Sart'tır. Alırız. Friglerin Gordion, Urartuların Tuşba, Hititlerin Hattuşaş'tır. Şimdi bu dördü nedir arkadaşlar? Bu dördü Anadolu'dadır. Soruda da bize ne diyor? Anadolu'da yanlış verilmiştir diyor. Şimdi buraya dikkat ettiysek arkadaşlar Sümerler bir defa Anadolu'da değil Mezopotamya'dır. Tamam mı? Bunun yanında Uruk yani nedir? Şehir devletidir. Yani bunu da bu şekilde yani iki yerden de soruyu ne yapabiliriz? Yakalayabiliriz. Yani soruyu çözerken dikkat etmeniz lazım. Hemen atlamamanız lazım. Soruda ne istediğini bilmeniz gerekiyor. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Fenikeliler, Yunanlar ve İyonyalıların deniz ticaretiyle uğraşmalarının ortak sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle de diyebilirdi aslında. Fenike, Yunan ve İyon neden deniz ticaretiyle uğraşmıştır? Diyeceksin ki hocam eğer böyle sorsaydı coğrafya onları neye itmiştir? Coğrafya onları deniz ticaretine itmiştir. Çünkü denize kıyısı olan nelerdir? Uygarlıklardır. Şimdi bu adamlar ne yapıyorlar? Ticaret yapıyorlar. Şimdi ticaret yaparsa kültürel etkileşim yaşanır mı? Yaşanabilir. Anadolu'ya yazının taşınması, yani bu üç uygarlık da Anadolu'ya yazıyı ne yapmamıştır arkadaşlar? Taşımamıştır. Mezopotamya uygarlığı olan Asurlar ne yapmıştır arkadaşlar? Anadolu'ya yazıyı taşımışlardır. Anadolu'da monarşik yönetimlerin kurulması. Hani ben ticari hayatla uğraşıyorum diye Anadolu'da ben monarşik tek elden bir yönetime sahibim diyemem. Yani bağdaşık ne yapamam? Kuramam. İlk tek tanrılı dinlerin ortaya çıkması. Bu da aynı şekilde kuramam. Toplumsal sınıflamanın sona ermesi. Yıl iki bin yirmi halinde toplumsal sınıflama var arkadaşlar. Şimdi cevabımıza ne oluyor? A seçeneği oluyor. Kültürel etkileşim yaşanması. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıda özellikleri verilen uygarlıklar aşağıdakilerden hangisidir? Yani uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Akdeniz'e kıyısı olan bölgelerin tamamında hakimiyet kurmuştur. Sırasıyla bak krallık, cumhuriyet, cumhuriyet ve imparatorluk şeklinde yönetilmiştir. Günümüz medeni hukukun e, medeni hukuk anlayışının temelini ne yapmışlardır? Oluşturmuşlardır diyor. Yani on iki levha kanunlarından bahsediyor. Bakın krallık, cumhuriyetçilik ve imparatorluk şeklinde yönetilmiştir. Hitit değil, Yunan, İskender, Pers değil. B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır.
Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki eski çağlarda toplumların yeni bir tarihi devre geçmesinde unsurların hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Şimdi toplumların yeni bir tarihi devre geçtiğinde hani tarihi devirlere neyle geçmişlerdir? Arkadaşlar şimdi biz tarihi devirlere baktığımızda hani eski çağ neyle başladı? Yazının icadıyla başlamadı mı? Başladı. Ondan sonra ne oldu? İşte kavimler neyle bitti? Kavimler göçüyle ne oldu? Eski çağ bitti. Ondan sonra Orta Çağ kavimler göçüyle başladı. Nereye kadar? İstanbul'un fethine kadar. Yani bu şekilde ne yapıyor? İşte Fransız ihtilali falan böyle ne oluyorlar? Önemli olaylar çağ açıp çağ kapatıyorlar. Şimdi burada göçler var mı? Tabii ki de var. Bak önemli göçler Avrupa'nın siyasi etnik yapısını yerle bir etmiştir. Bugünkü Avrupa'nın temelini oluşturmuştur. İhtiyaçlar. Hocam yazı keyfi bulunmadı. Adam hadi ben sevgilime bir mektup yazayım da yazıyı oluşturayım diye bir şey yok. Yani ihtiyaçtan dolayı yazı ne olmuştur? Oluşmuştur. O zigurat tapınaklarına hatırlayın. İnsanlar geliyordu, kendi erzağını oraya bırakıyordu. En alttakiler vardı. Diyordu ki işte benim e, malım burada kalsın, ben kışın geleceğim. Sen adama bir belge veriyorsun, buna bir çizik atıyorsun. Bu adam daha sonra onu getiriyor. Kendi malını alıyor. Böylelikle çivi yazısını oluşturuyordu. Yani ihtiyaçtan dolayı çıkıyor. E, büyük bir devrimdir. Bakın halen yıl yine iki bin yirmi üzerinden vereceğim. Yani halen yıl iki bin yirmi, ben size tarihi anlatırken yine yazı üzerinden anlatıyorum. Yani milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda bulunan bir yaza, yazı var ve ben halen onun üzerinden size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bu da gider. Geleneklerden dolayı arkadaşlar çağ açılıp çağ kapatılmaz. Onun için cevabımız C seçeneği olur. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki tarihte ilk merkezi imparatorluğu aşağıda verilen ilk çağ uygarlıklarından hangisi kurmuştur? Şimdi baktığımızda arkadaşlar Roma'da da Mısır'da da e, daha sonra Mısır, e, Hitit'te de ne olmuştur? Fenike'de yok tabi. E, merkezi krallıklar kurulmuştur. Ama burada bizden e, neyi istiyor? İlk çağ uygarlıklarına ilk merkezi krallığı kuranı istiyor. Yani bunlardan önce ilk imparatorluk haline gelen devlet hangisidir? Yani sen burada kimi hatırlayacaksın? Sargon'u hatırlayacaksın. Burada Sargon arkadaşlar ne yapıyordu? İşte ilk düzenli orduyu, ilk imparatorluğu oluşturuyordu. Burada işte Akatların diğer hükümdarı Naram-Sin'i ne yapacaksın? Naram-Sin'i hatırlayacaksın. Yani cevabımız ne olacaktır? Akatlar olacaktır. Diğer bir soruya bakalım. Yıldızlı bir sorumuz arkadaşlar. Diyor ki Mezopotamya uygarlıklarının günümüze pek fazla eser kalmamasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisi? Şimdi dikkat et. Temel nedeni.
İstilaya uğraması. Şimdi diyebilirsin hocam bunlar ne yaptılar? İşte gelip saldırdılar, yıktılar, onun için günümüze gelmemiş diyebilirsin. Yani bunun biraz haklılık payı vardır. Politeist inançlara sahip olmaları. Bu değil arkadaşlar. İnançtan dolayı işte gelmedi yıktılar diyemeyiz. Mimaride taşın az kullanması. Bu da olabilir değil mi? Devletin halka ağır vergiler yüklemesi. E düşün hocam. Şimdi sen dersin ki hocam devlet ağır vergiler vermiş, adam gitmiş evin duvarına bir kafa atmış, işte onun için gelmemiş. Yok, öyle bir şey de yok. Bölgenin etkileşime açık olması. Şimdi arkadaşlar istila uğramasıyla bölgenin etkileşime açık olması aslında birbiriyle nedir? Birbiriyle e, doğru orantılıdır. Birbirini destekler. Şimdi dikkat edin, Mezopotamya'da e, birçok istilaya uğramıştır. Keza İstanbul'da istilaya uğramıştır. İstanbul'da saldırılara uğramıştır. Ya da işte Kayseri'de bir yerde saldırıya uğramıştır. Ama o dönemdeki işte kaleler, şatolar, daha doğrusu kaleler, şatolar biraz daha şeyde oluyor arkadaşlar. Avrupa'da oluyor. Hani günümüzde gelirken Mezopotamya'dakiler günümüze gelmiyor. Hani istila ise onlar da uğramış. O zaman bunun temel nedeni nedir biliyor musunuz? Temel nedeni taşın az kullanmasıdır. Yani Mezopotamya'da sen birine sinirlensen, elini yere atsan kolay kolay ne yapamazsın? Bazı bölgelerde taş bulamazsın. Yani çamur atman lazım. Nedir? Kerpiç yapmışlardır arkadaşlar. Kerpiçteki evler fazla dayanıklı değildir. Hani gözün gibi baksan seni yetmiş seksen yıl ne yapsın? Taşısın. Bakın biz kerpiçli bir evde büyüdük. Hani ben kendim orada büyüdüm. Benim e, babam da orada büyüdü. Dedem de orada büyüdü. E, dedem zamanında yapılmıştı. Anca ev bize kadar yetişebildi arkadaşlar. Hani yaklaşık ne kadar? Yaklaşık bir altmış yıl ayakta kaldı ve biz gözümüz gibi bak- bakıyorduk. E bizim anlattığımız mimari yapılar işte üç bin yıllık, dört bin yıllık olması lazım. Yani doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Yani yapı taşının, taşın az olması, kerpiçin kullanması. Bu da neyin bir sonucudur? Coğrafyanın bir sonucudur. Bunu uzattım. Yıldızlı soruydu ve önemli bir soruydu arkadaşlar. Bilmemiz lazım. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkmasına Sümer ve Mısır uygarlıklarının katkısı vardır? Takvim olabilir mi? Olabilir. Çünkü ay yılı takvimi kim? Sümerliler. Evet, soruyorum sana. Güneş yılı takvimi kim? Evet. Cevap ver. Mısır mı? Aferin Mısırlılar. Yazı. Arkadaşlar şimdi yazıyı Sümerliler yazıya katkı sağladı mı? Sağladı. Fenikeliler yirmi sekiz harfli, daha doğrusu yirmi altı harfli de diyorlar. Fenike alfabesini oluşturdular mı? Oluşturdular. Bunun yanında Mısır'da ne yaptı? Bakın Mısır'da kalktı işte hieroglif denilen resim yazısını oluşturdu. Şimdi diyebilirsin hocam bak alfabe Fenike, pusula, Çin, para, Lidya. Bunlar gitti. Diyebilirsin hocam bak burada da Mısır var, Sümer var. Burada da Mısır ve Sümer var. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz hani burada resim yazısı olduğu için hani biraz tereddütler oluşabilir ama ay yılı güneş yılı kesin nettir. Onun için ne yapacaksın? Takvim yapıp geçeceksin. Bilginden emin olacaksın.
Bu da yıldızlı bir soru arkadaşlar. Diyor ki arkeolojik kazılar sonucunda Anadolu'da ortaya çıkan ilk yazılı belgeler aşağıdaki bölgelerin hangisinde bulunmuştur? Samsun Tekkeköy değil, Konya Pınarbaşı değil, Diyarbakır Çayönü değil. Anadolu'da diyor çünkü. Çayönü neresi arkadaşlar? Mezopotamya'dır. İlk köy yerleşmesi olarak da bilinir. Kayseri Kültepe bizim aradığımız cevaptır. Burdur Hacılar'da değildir arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Fenikelerin bulmuş olduğu alfabenin gelişiminde uygarlıkların hangisinin katkısı olduğu söylenemez arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Babillerin, Sümerlerin yok, Yunanların var. Onun için cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Cevabımız bir ve iki oluyor. Son sorumuza bakacak olursak diyor ki yapılan arkeolojik çalışmalar sonucunda dünyada ilk kent yerleşim yerinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Macunköy Ankara değil, Çayönü Diyarbakır ilk köy yerleşkesidir arkadaşlar. Çatalhöyük Konya ilk şehir yerleşmesidir. Efes, İzmir, Tuşba, Van'da değil, C seçeneği doğru cevabımızdır. Arkadaşlar inşallah işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.